Üçlü bayağı eski. Abartmayayım, 70'ler falan yani. Bizim o Amigo Orhan da vardı o zaman, Beşiktaşlı. Orhan abi rahmetli. Onun da mesela böyle kovboy şapkası bir şapkası vardı. Onu çıkartırdı böyle ama stadın geneline hitap etmezdi çoğu zaman. Yani belli bölümler alırdı, belli bölümler almazdı ama o bizim eski işte orijinal üçlü dediğimiz ses çok ciddi çıkardı. Yani şimdi Kocaeli'nde bir maç var. Kovacevic'in golüyle 1-1 son dakikada gol attı Kovacevic. Yıkıldı stat. Kale arkası komple, biz de 10-15 bin kişiyiz falan. O maçtan dönüşte yaşıyor mu bilmiyorum, sağ mı çocuk. Okyay'da bir tribünde bizim bir kardeşimiz vardı. Trenin bütün vagonları açık, ara kapıları. Belki 100-150 kişi böyle herkes birbirinin belinden tutmuş. Bütün trene gidiyoruz geliyoruz, bu başladı. O zaman Fransızca bir şarkı Ali Baba'nın olduğunu bilmiyoruz. Bu o tempoyla Beşiktaş, o Ali Baba müziği Beşiktaş'a döndü bir anda. Ertesi hafta 3'ten sonra onu başladık bağırmaya falan. İnanılmaz tuttu. Yani onun anısı bu. Kocaeli maçı, Kovacevic'in attığı gol. Okyay'da bir kardeşimiz kendi kendine bağırırken çıktı. Sonra tabii bize döndü. Benim sahaya inmem falan tabii 90'ların sonuna geliyor. Şeyde de öyle. Sahaya indim de dedik ki yani herkes üçlü çekiyor, bizim üçlü değişik olsun. Sus işareti başladı. Onu koyduk mesela. O zaman bana herkes şey diyordu. Bolton geliyor, Tottenham geliyor. Yurt dışında ne kadar takım gelirsin, ben sahaya iniyorum. Bütün herkes bu kim diyorlar yani, tıklım tıklım bir stat. Herkes susuyor. Herkes sende adapte oluyor falan. Yani böyle bir akım oldu. Güzel de oldu. Yani güzel şeyler bırakıldı.